Mı videoyu?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir Roblox videosuyla yine sizlerleyiz. Kanala abone olmayı... Oha, biri düştü. Oha! Kanala abone olmayı, <laughs> videolara beğeni atmayı unutmayın.
Ne oldu?
Adam yanımdan düştü, kadın ya. Güp diye.
Galiba amaç buradan düşmek kanka.
Hayır, düşmemek. Fotoğraf çekeceğiz baba. Bak en yükseğe çıkıp fotoğraf çekeceğiz. Adam aha.
Millet lömbür lömbür düşüyor kanka. Niye?
Çünkü onlar tutunamayanlar.
Biz tutunanlar mıyız?
Evet.
Bak bak. Kanka aşağı sakın bakma.
Oha Emre.
Efendim.
Çok yüksek bu.
Bakma aşağı. Çok kork.
Kule yakında çökecek diyor.
Kanka çok korkuyorum çok. Oy. İyi, çok korkuyorum çok. Yakın diyor. Çok korkuyorum ben. Sen de korkuyor musun?
Az kaldı.
Kanka kanka. Hediye paketi var yukarıda.
Oo çok iyi. Alırsın artık.
Aldım oy. Oh daha yukarı çıkacağız gel.
Çıkalım çıkalım.
İyi. Biz nereye gidiyoruz?
Yukarı.
Ay'a mı?
Aya değil ya.
Hmm.
Aya nasıl çıkacaksın ya?
Aa çıkıyorum ben.
Aya değil işte bu. Bu kule.
Tamam bu kule Ay'a kadar gitmiyor mu?
Aya daha kule yapılmadı.
Hmm.
Ay ay, ne oluyor? Ne oluyor?
Dikkat et ayağın kaymasın. Dikkat et, düşeceksin bebeğim.
Aa kanka.
Ulan amma da yüksek ha. Böyle kule mi olur?
Nereye gidiyoruz? Aa, yukarı geldik.
Biz yukarı çıkıp geri aşağı mı inmemiz gerekiyor kule çökmeden?
Bilmiyorum ki. Sanki çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkmaya çalışıyoruz.
Paraşüt taksaydık bari.
Hediye paketlerini aldın mı?
Aldım. Oha. Adam bak şey almış, nasıl tırmanıyor.
Ne almış?
Yay almış altına.
Altında yay olunca ne oluyor?
Zıpır zıpır çıkıyor işte.
Ha,
Ana bitmiyor, geliyor mu?
geliyor.
Aa, hava değişti yukarıda bak iyice. Yukarıya gelince anlayacaksın beni.
Kanka o şey bir hemen arkandayım. Senin popişini görüyorum ya çıkarken.
Ya bak işte. Aa, bunun bir oyunu vardı.
Nasıl hani?
Şey oyunu diyorum. Filmi vardı bunun ya. Böyle tırmanıyorlar böyle kuleye, mahsur kalıyorlar.
Hı?
Kulenin merdiveni falan düşüyor.
Biz de kalacak mıyız acaba mahsur?
Böyle akbabalar falan yemeye çalışıyor.
Aa, şu an senin canın gitmiş kanka birazcık.
Neler?
Seni yemiş.
Beni nereden anladın? Aa, canım gitti. Akbaba dolanıyor çünkü peşimde.
Ya şimdi Akbaba Karababa belli olmaz kanka.
Ben onu bilmem. Ak mı kara mı? Yukarıda helikopter var bak.
Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter.
Ulan ne tırmandık be. Demek ki bizden iyi böyle tırmanıcı olurmuş ha.
Kanka biz <laughs> kalp krizi bayılırdık. 10 tane basamak çıkar bayılır yere çakılır düşerdik.
<laughs>
En azından erken düşerdik de şey olmazdı. Yerimiz acımaz.
Doğrudur.
Helikoptere mi atlayacağız burada?
Vallahi ben helikopterle giderim, seni bilmem. Ben buradan artık bir daha yürüyerek inmem.
Kanka zaten yürüyerek de çıkmıyoruz ki. <chuckles>
<laughs>
Tırmanıyoruz. Galiba şu dronlara tutunup şey yapıyoruz. Kamerayı nasıl alıyoruz?
Tamam, drone fotoğrafını çek. İkiye bas.
Bastım çekmiyor benimki. Benimkinin pili bitmiş.
İçeri giriyorum.
Gir kanka.
Vallahi ben kurtuldum.
Aa, beni helikopterden aşağı attılar.
Oha. Öldüm ben.
Ben de. Çok saçma.
<laughs> Helikopterden atacaklarsa niye alıyorlar?
Allah yukarıdan atlasak daha çok heyecan olurdu. <chuckles>
<laughs> Neyse. Olsun. Bu da bu kadarmış.
Aa, gelsene bir kanka yanıma. Bak bak biri de buraya düşmüş.
Aha.
Kayboldu. <chuckles> Oy. Tamam bence bu da güzeldi.
Yok, iyiydi iyiydi. Değişik bir deneyim oldu bizim için tırmanmak.
Kanka bana baksana ne oldum?
Oha. Oha Emre, çok güzel olmuşsun. Gelsene.
Bak bana. Bak bak bana bak. Ne oldum şimdi? Kedili çizme. Miau. Haha bak bak.
Nasıl yapıyorsun onları?
Solda şey var ya kanka, morfler yazıyor ya.
Paramız gidiyor.
Nasıl para mara gitmiyor? Paramız yok ki zaten.
Hediye gidiyor.
Ya gitmedi bende hiç.
Allah Allah. Ha.
<chuckles> <chuckles> Videoyu kapattın mı kanka?
Yok yok.
İyi. <chuckles> Buralarda Buralarda olması güzel oldu.
Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar çok güzel şeyler bulduk.
Dur şöyle bir poz vereyim. Kanka gel yanımda poz ver. <chuckles> Böyle bir kapak yap buna.
Ben kedi, yanımdaki de diş adam.
<chuckles>
Tamam.
Diş adam olsa böyle ses çıkarırdı bence. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.